WOLVOX E R P programı seri lot son kullanma tarihi izleme. Son kullanma tarihi izleme alanını kullanarak seri no veya parti lot takibini yaptığınız ürünlerinizin son kullanma tarihlerini kontrol edebilirsiniz. Raporun çalışma şeklini kısaca inceleyelim. Rapor alabilmek için alt tarafta yer alan filtrele butonuna basınız. Rapor üzerinde ürünlerinizin stok kodu, stok adı, seri lot numarası, depo adı, bakiyesi, son kullanma tarihi ve son kullanma tarihinin dolmasına kalan gün sayısı görüntülenmektedir. Ürünlerinizin son kullanma tarihini izleyebilmek için girişleri esnasında son kullanma tarihlerini belirtmeniz gerekmektedir. Rapor üzerinde kırmızı olarak görmüş olduğunuz ürünler son kullanma tarihi geçen ürünlerdir. Filtreleme kriterlerinden faydalanarak sadece belirttiğiniz kriter dahilindeki hareketlerin listelenmesini sağlayabilirsiniz. Raporun üst kısmında yer alan yazdır butonundan faydalanarak listelemiş olduğunuz raporun çıktısını alabilirsiniz.